Abi bana dükkanı verdi. Dedi dükkan senin olsun, ben daha istemiyorum. Gel kapıyı açalım.
Hı.
Kilitli açtım. Gel açtık.
Kapıyı kapatayım.
Kapat. Dur içinde dur, sana vereceğim. Bekle sen orada.
Mahmut abinin güzel bir ev.
Onların hepsini al. Onların hepsini al. Gir hepsini al.
Hepsini.
Hmm. Giy onları da.
Giy.
Mahmut giy.
Giy.
He giy giy. Gel.
Kayış arayın.
Gel. He kılıç al. Gel.
Mahmut abinin şeyini kapatayım.
Kilitleyeyim. Daha bizimdir. Sen de benimdir. Kapıyı açayım kilitle. Çık kilitle kilitleyeyim.
Git bakıyorum. Hepsi yanıyor. Evler yanıyor. Evler yanmış.
Dur dur. Boş ver boş ver gel gel.
Olamaz.
Gel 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 gel. Koş koş koş. Köy yanıyor. Alacaklarımızı aldık. Bizim evimiz de yanmış. Deniz.
Nerede?
Dur burada bir sandık var. Evimler, evimiz de yanmış. Neyse gel gel gel. Çık çık çık. Deniz evimiz yanmış. Gel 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 yandın. Kendimize ev kurmamız lazım.
Böyle.
Kes bunları. Hayır kılıçlarını kullanma. Gerekecek.
Bütün ev yanmış. Ben gidip kontrol edip geleceğim. Bizim ev de yanmış.
Evet. Tamam Deniz gel. Deniz gel. Gel bu eve girelim. Adamı içeriden atmam lazım.
Balkonu. Balkonu.
Ne işim var? Öldürürüm. Çık çık. Maymun. Dur. Maymuncukla açayım. Çık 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 çık. Açtım. Çık git karı. Kapat. Kitle. Çık çık çık. Oh.
Oh.
Hı.
Gidip o sandığı bir alayım geliyorum.
Yapma, dikkatli ol.
Tamam, dikkatli olurum.
Bakalım yukarıda ne var? İkinci katta ne var? İkinci kat boş. Üçüncü kata çıkacağım. En son kat. Sen geleyim mi?
Bekle.
O bizim ev yanmış. Geleyim mi?
Hayır gelme.
Yukarıdayım. Bak.
Yukarıda kal.
Bana elma, e,
Yemek vereceğim, bekle.
elma.
Bekle.
Bana ver elma bir tane.
Fırınları alta boşaltalım, gel. Hepsini sıralayalım. Çık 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 çık. Ben çıkayım. Ya çıksana, düşeceğim.
Ben düşeceğim.
Ya çıksana.
Aynen ben gelmeyeceğim.
Gel gel. Geliyorum, bekle. Hey hey, malların evi yanıyor, bizim evimiz sapasağlam. Gelsene.
Böyle ben de bunları alacağım. Havuzları. İşte ben